Ha, şu kapıyı da iyice kapatalım. Ondan sonra sen içeride kal Ustura kardeş. Ustura mısın, permatik misin, jilet misin, nesin, her neysen oraya. Abicim, babacım, gördüğünüz gibi hayvanı paketledim, hak ettiği yere koydum. Sırada Sensei var. Onu bulmamız lazım. Ya Terminator, onun için senden özür dilerim kardeşim. Ben o küçüğü nasıl patimden kaçırdım ya? Dikkatsiz davrandım var ya, fark etmedim. Onu ben bulacağım kardeşim. Onu bulup ortadan kaldıracağım. Ya ben hala kaldırma taraftarı değilim. Bence Sensei Bey'le bir konuşsak anlaşabiliriz gibi. Ya neyle anlaşacaksın babacım, neyle anlaşacaksın? Hainlerle pazarlık edilmez. Onlarla mücadele edilir. Onu ya. Ben o hain köpeği ortadan kaldırana kadar durmayacağım. Ortadan kaldırmak demişken Kaos abim de karar verecek acaba? Onu ya, müdahale etmek istemiyorum ama. Boşuna avlıyorsun Ustura kardeş, boşuna. Terminator seni içeri tıktıysa bir daha çıkartmaz. Vallahi Terminator karar vermesi çok zor kardeşim. Sonuçta karısı yani. Ben zaten Kaos abime dedim. Alacağın her türlü kararın arkasındayım. Ne dersen onu destekleyeceğim.
Abimin katili Terminator ve onun ailesi. Bana yaptıklarınızın hesabını, abime yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. Hepinizden kurtulacağım.
He? Ne? Hepimizden kurtulacak mı? Lan Ustura, oğlum sen içinde bulunduğun durumun farkında değilsin galiba. Senin ağzını yüzünü kırdım ve hak ettiğin yere seni koydum. Arenalar Fatih Terminator'dan daha güçlü sandın kendini ama öyle olmadığını gördün. Şimdi boş boş havlama, canımı sıkma, kapıyı açar, içeri girer seni bir güzel döverim.
Erkek sen eğitimsiz gelirsin. O kadar eğitimli olduğunu bilmiyordum. Bu kadar eğitimi nereden aldın?
Bakkaldan aldım kardeş, bakkaldan. Onu ya. Nereden olacak lan? Hepsini tırnaklarımla kazıya kazıya aldım. Ben bulunduğum yere bir günde gelmedim kardeş, bir günde gelmedim. Senin gibi bir hayvan da bir günde indiremez. Aynen öyle. Terminator bulunduğu yere bir günde gelmedi. Terminator tam 400 bölümdür var. Terminator'un hayatı. GTA 5 tarihinin en güzel serisi. Hala Terminator'un hayatının tüm bölümlerini izlemediyseniz çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Terminator'un hayatı. Sağ üst köşede oynatma listesi çıktı. <laughs> Ben niye birden balcı adama döndüm lan? Buyurun, bunlar da 5 kavanoz ballarınız. Alırsanız mutlu olun. <laughs> Neyse hadi bir giriş yapalım. Allah kahretmesin. Uzun zamandır balcılık yapmıyordum arkadaşlar. Özlemişim ya. Ballarımdan alır mısınız? Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir bölümle daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Terminator Ustura'yı kafesin arkasına kapatmış durumda. En sonki bölümde Terminator ve Ustura biliyorsunuz ki büyük bir kapışmaya girişmişti. Ne o bilmiyor musunuz? Oğlum ben balcı adam olmaktan sıkıldım.
Arkadaşlar lütfen sağ üst köşeye bakar mısınız? Oradan bir önceki bölümü izleyin şayet izlemediyseniz. Çünkü bugün acayip bomba bir bölümle daha karşınızdayım. Başlığı kapağı gördüğünüz için size olayı birazcık anlatayım mı? Yo, niye anlatayım? Nasıl olsa videoda anlatacağım. Oradan <laughs> görürsünüz. Evet, kararsızlık deyince ben. Görüyorsunuz yani. O mükemmel. Arkadaşlar bugün Terminator eski bir dostundan yardım isteyecek. Çünkü Sensei birazdan bize çok fena bela olacak. Bakalım nasıl bir bela olacak arkadaşlar. Terminator hangi arkadaşından yardım isteyecek? Onu ne halde bulacak? Ben sanki başlığa kapağı yazmıyormuşum gibi şu anlatmalarımı ne zaman bırakacağım? Hadi izleyip görelim. Ya hayır ya baba, hayır. Böyle bir şey yapamazsın. O benim annem. Venom, oğlum babana karışma. Baban ne karar verirse doğrusunu verir. Böylesi daha sağlıklı evlat. Böylesi daha sağlıklı. Yoksa diğer karar anneni ortadan kaldırmak olurdu. Terminator, ben Ponza'ya ne yapacağımıza karar verdim. Onu da bu usturayla birlikte buraya kilitleyelim. Ne? Oğlum, manyak mısın sen? Lan oğlum, karını bu manyak hayvanın yanına mı kilitleyeceksin? O senin karın Kaos. Olabilir baba, olabilir. Lakin bana ihanet etti. Ve hainliği o hayvanla birlikte yaptılar. Terminatörü dövmeye çalıştılar. Beni dövmeye çalıştılar. Sizi oraya kapattılar. Bunların hepsini yapan kim? Ponza. O yüzden kusura bakma Ponza. Seni affedemiyorum. Ya hayır ya. Hayır. Böyle bir şey olmaz. Şşş, oğlum. Sıkıntı yok, tamam. Problem değil. Peki Kaos. Madem kararın bu, kararına saygı duymaktan başka yapacağım bir şey yok. Terminator, kapıyı siz kilitlersiniz. Ben açıyorum. O ne ya? Tamam Ponza, tamam. Kaos abi. Abicim emin misin? Bak, bakamıyorsun bile. Bu doğru bir karar mı? Doğru bir karar Terminator. Doğru bir karar. Uzatmayın. Sokun Ponza'yı içeri. Oğlum saçmalama. Bu iş mantıklı bir karar değil. Ponza kızım dur. Girme içeri. Kaos. Oğlum saçmalama. Bu karar çok saçma. Manyak mısın sen? Ben kararımı verdim baba. Uzatmayın. Ne yapılacağını söyledim size. Bu kararı bana bıraktı Terminator. Ben de böyle olmasını istiyorum. O ne ya? O zaman bana da kapatmak düşer. Yani sonuçta karar verilmiş. O ne ya? Abicim kapattım. Tamam Terminator. Sağ ol kardeşim. Hadi gidelim. Oğlum manyak mısın sen? Oğlunun durumuna bak. Perişan oldu resmen hayvan. Saçmalama Kaos. Saçmalama. O senin karın. Olabilir baba. Lakin sonuçta bana ihanet etti. Ben bana ihanet eden kimseye acımam, tamam.
Ne oluyor lan? Terminatör! Misafirlerimiz var. Öyle. Misafirlerimiz mi var? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Siz kimsiniz lan? Biz Sensei tarafından gönderilen kurt sürüsüyüz. Terminatör denilen lavuğu almaya geldik. Sen misin lan o? Oluyor. Terminatör denilen lavuk bu. Ne biçim konuşuyor lan sen benimle? Ne biçim konuşuyor? Demek o küçük hayvan gönderdi size ha? Onu yiyeyim. Oğlum gidin ona söyleyin. Onun o küçük bacaklarını kıracağım. Ağzına sokacağım o bacaklarını. Senseyimiz hakkında düzgün konuş. Senseyimiz sana düzgünce ölmen için bir fırsat veriyor. Bak şayet direnirsen seni parça pinçik ederiz. Aniyam. Bu dediğinize kendiniz inanıyorsunuz mu lan siz? Nasıl yapacaksınız lan onu? He? Aniyam. Ailem bize saldıracaklarmış. Aniyam. Gösterelim şunlara Pitbull ailesinin gücünü. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz? Kimsiniz lan? Harbiden kimsiniz lan siz? Ha? Kurt sürüsüymüş. Oraya. Gelin lan gel. Senseileri yollamış bunları. Hadi. Lan alayınızı ben tek döverim lan tek. Sizin senseyiniz bilmiyor mu bunu? Hani. Var mı lan başka? Var mı? Oraya gel lan gel gel. Sen kalmışsın oraya. Kimsiniz lan siz? Babacım dikkat. Merak etme evlat, yakalarım. Kalabalıktı lan bayağı. Hani olsan olacak babacım, olsan olacak. Bu kurt sürüsü bizi mi dövecek? Hadi gel, ailenin yanına dönelim. Abilerim, iyi misiniz lan? Ha? Kaos abim? Kaos abim nerede? Buradayım Terminatör, burada. Görmedin mi beni? Bu neydi ya böyle? Abo. Fena halde baskın yedik. Terminatör, bu kurt sürüsü çok fenaydı lan. Oğlum ailecek olmasak var ya. Düşünsene evdeyken böyle bizim hatunlar, yani artık senin hatun, benimki içeride. Evdeyken bastıklarını. Hani ya basarlarsa bassınlar abiciğim. Ne yapacaklar sanki? Döver göndeririz. Ya oğlum tamam döveriz göndeririz falan da. Yani bu kadar büyük hayvan sürüsü sürekli sürekli gelirse ne yapacağız? Bunun bir çözümünü bulmamız lazım. Vallahi babacığım bu işin tek çözümü var. O da senseyi bulup ortadan kaldırmak. Yani onu da bulamadığımıza göre ya yapacak bir şey yok. Hayvan geldikçe döveceğiz. Ya da Sensei Bey'i bulabilecek birilerine gideceğiz Terminatör. Ya da birisine. Bilmece gibi konuşma babacığım. Belli ki aklında birisi var. Söyle. Kim? Kime gideceğiz? Kime olacak Terminatör? Piyasada tanıdığımız en iyi köpeğe.
Yakınlardan bir villa aldıklarını duydum. Artık böyle villada falan kalıyormuş. Senin de iyi bildiğin Ejder Komiser'e gideceğiz. Hazır buralara kadar gelmişiz. O çöl bölgesinde devriye atıyordu biliyorsun. Gidip Ejder Komiser'i bir ziyaret edelim. Bence o kesinlikle ama kesinlikle o küçük senseyi bulur. Ejder Komiser mi? O ne ya? O hala buralarda mı görev yapıyor? Muhtemelen kardeşim. Çünkü K9 köpekliğinde öyle görev yerin fazla değişmez. Yani buraya atandıysa buradan devam ediyordur. O ne ya? Ejder Komiser diyorsunuz. Ne diyorsun Gasu abicim? Sence mantıklı mı? Gidelim mi? İşe yarayabilir Terminator. Sonuçta hayvan polis köpeği. Bulmamızda yardımcı olabilir. Lakin ben gidemem. Çünkü karım ve çocuğum burada. Onları bırakmak istemiyorum Terminator. Yani Ponza hak etti. Burada olmayı hak ediyor ama yine de onu seviyorum. Ve oğlum buradayken onları yalnız bırakmak istemiyorum. Ben gelmeyeceğim. O niye ya? Sen bilirsin abi. Sen bilirsin. Ama fikrini değiştirirsen gel yani kokumuzdan bulursun. Ya babacım nasıl olacak bu hayvanın durumu ya? Karısını kapattı içeriye ama bir yandan da hala karısını seviyor. Ailesi gözlerinin önünde parçalanıyor ama müdahale edemiyor. Benim suçum mu? Yok be oğlum, ne senin suçunu. Kaos'un kendi kafasızdı. Yani bir hayvan kendi karısını hapse atar mı? Deli bu çocuk, deli. Ama zamanla akıllanır, ben eminim. Gidiyor muyuz şimdi Ejder Komiser'e? Vallahi gidiyoruz babacım, gidiyoruz yani. Patimizde daha alternatif bir çözüm yok. Bu sensei denilen şebek sürekli bize birilerini gönderip duracak. Sensei'yi bulmak için yardıma da ihtiyacımız var. Ejder Komiser'in patisi uzundur. Yani birkaç polis merkezine falan haber verir. Bu sensei'yi kıskıvrak yakalarız. Hadi gidelim. Hadi o zaman yola çıkalım. Ne demişler? Acele işe şeytan karışır değil mi? Pardon, bu bizim için geçerli değil. Gelin çocuklar. Yani fazla beklememek lazım. Gidelim. Kaos oğlum. Sahil kenarına gidiyoruz. Yolu takip ederek bizi bulabilirsin. Gelmek istersen. Terminator. Bu ejderin yeni aldığı evi ben de görmedim. Bakalım nasıl bir şey almış kerata. Yani biliyorsun ejderle aramız limoniydi. Tutuklama muhabbetlerinden sonra. Lakin bakalım şimdi neler yapmış. 24B. Orası sanırım burası oluyor çocuklar. İşte geldik. Bizim Sivas Kangalı Ejder'in kaldığı yer sanırım burası. Vay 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 vay. Çocuklar. Lan Ejder yoksa Amerikan başkanının köpeği falan mı oldu? Bu ne lan böyle? Kapıya mapıya bak. Oha! O ne?
Nasıl lan? Ejder şimdi burada mı kalıyor? Oha! Oğlum Ejder polis köpeğiydi. Burada ne işi var lan? O ne ya? Bu ne lan? Hey bir dakika durun. Siz kimsiniz? Buraya giriş yasak. Burası Ejder Malikanesi. Buraya herkes giremez. Merak etme koçum. Biz de herkes değiliz. Ve buranın Ejder Malikanesi olduğunu biliyoruz. Bak logosu var orada. Biz Ejder Komiser'in arkadaşlarıyız. Ejder Komiser'i görmeye geldik. Ejder Komiser mi? Ejder Bey artık komiserlik yapmıyor. Kendisi emekli oldu. Yanlış geldiniz galiba. Yanlış mı geldik? Oğlum sende biraz alıklık var mı lan? Kendin diyorsun ya işte artık komiserlik yapmıyor diye. Önceden komiserdi işte biz sanırken. Biz arkadaşlarıyız. Sen git haber ver. Yani vereyim. Vereyim tabii ama ben sizin geleceğinizi bilmiyordum. Ejder Bey önceden söyler çünkü. Ayrıca kendisi artık komiser değil. Oni. Kendisi artık bir komiser değil mi? Lan babacım, komiser değilmiş artık Ejder. Bize yardımcı olabilecek mi? Ya ne diyorsun sen Terminatör? Ejder'in patisindeki imkanlara baksana. Artık komiser olmaya ihtiyacı mı var? Şu haliyle sence yardımcı olamaz mı? Bir sürü adamı var oğlum baksana. Bunlar çok işimize yarar çok. Acayip derecede güvenlik falan yapmış. Vay vay. Sekmez. İlla biri takılacak. Pitbull'un hayatı bu. Azizliksiz olmuyor. Vay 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 vay. Saray mübarek saray. Hey maşallah. Kardeş kardeş. Hey maşallah hey. Sağlam yere kapak atmış ejderha. Terminatör. Oraya yap. Babacım ne yapıyorsun? Niye giriyorsun? Bekle demişlerdi ya. Öldürtecek kendini. Harbiden abicim yürü. Yürü gidelim şuraya yardım edelim. Oraya merak etmeyin merak etmeyin. Babam o benim babam. O biraz yaşlı olduğu için girmemesi gerektiğini unuttu. Babacım ne yapıyorsun ya? Ne var oğlum Allah Allah ne var? Yani Ejder sonuçta bizim arkadaşımız. Gezelim nedir yani? Onun evi bizim evimiz sayılır. Vay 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 vay. Terminatör! Şu arabaya bak lan. Lastikleri taptaze. Ya abicim koş lan koş, babam bizi öldürtecek koş. Babacım el alemin arabasının lastiğini niye sürüyorsun babacım? Lan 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 ne yapıyorsun? Baba manyak mısın? Ne yapıyorsun lan? Misafirliğe geldik. Lan baba çok da pahalı bir şeye benziyor. Şşş dokunma. Dokunmuyorum ki Mike. Isırıyorum oğlum.
Dişlerim bayağıdır lastik görmüyordu. Gel gel sen de dal. Ne? Gel gel sen de dal mı? Baba manyak mısın? Zengin arabası o. Ben de zenginim oğlum. Unuttun mu? Benim sahibim de çok zengin. Çok ısırdım böyle tekerleri, bir şey olmaz. Oriyam bir gören olacak ya. Bir şey diyecekler. Babacım rezil ediyorsun bizi. Oriyam. Allah'ım yarabbim. Bak hayvanlar arkasını dönmüş hazır. Baba. Baba bırak, bak bak geliyor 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 geliyor. Kapıda bize haber veren hayvan geliyor. Ya baba bırakır mısın? Oriyam. Abi yardım et. Ne yapayım oğlum, ne yapayım? Bırakmıyor işte. Ya baba. Babacım. Oriyam dur lan dur. Hayvan geldi, hayvan geldi. Oriyam rezil edeceksin bizi. Kardeş kusura bakma, girişte bekleyemedik ya. Girişteki köpekler dedi ki abi içeride bekle dedi. Yani hani sıkıntı olmaz sonra dedi. Biz içeri geçtik yani. Arabanın yanında da merakımızdan geldik. Önemli değil, problem yok. Zaten içeri girebilirsiniz. Buyurun. Ejder Bey sizleri bekliyor. Takip edin beni. O ne yap? Öyle mi? Bekliyor. Bekliyor tabii bizi. Arkadaşıyız biz. O ne yap? Yürü abicim yürü, gidelim yürü. Babacım yürü yürü. Lan hala bekliyor. Yürüsene. Hala arabada gözü ya. Hocam geldiğimiz ortama bak. Tek yanlış harekette bir sürü hayvan var bizi yamultmak için bekleyen. Allah Allah. İçeri gitmemiz gerekiyorken uğraştığın şeylere bak babacığım. Aşırı zenginmiş yalnız abicim lan. Şuna baksana oğlum. Abo. Ne iş yapıyor lan oğlum artık Ejder. Oğlum daha doğrusu onun sahibi. Bu nasıl bir zenginlik lan babacığım? Bu ne lan? Hay maşallah. Hay. Harbiden sağlam zenginlik ha. Vay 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 vay. Ejder komiser de işleri bayağı toplamış Terminator. Bu ne biçim ev lan? Saray yavrusu ha. Hatta ne yavrusu? Sarayın bizzat kendisi. Ne zenginlikler var be. Ne zenginlikler var. Oğlum her zaman senden daha zengin birileri olur. Yani hayvan demek ki kafayı kullanmış ve güzelce zenginlemiş. Gel gel. Geri kaldık Terminatör'den gel. İşte Ejder Komiser de burada. Ejder Komiser selam. Biz geldik. Kızlar! Kızlar neredesiniz? Kızlar! Oo Terminator, Jack, Mike hoş geldiniz. Kızlar! Kızlar nerede ya? İhtiyacım olduğunda burada olmazlar. Şşş, Russell. Oğlum git kızlardan birini çağır lan. İçeceğimi tazelesin. Emredersiniz Ejder Bey. Merak etmeyin. Hemen gidiyorum ben. Kızlar! Kızlar neredesiniz? Ejder Bey çok sinirli. Kızlar! Bu evde o kadar büyük ki. Allah bilir kızlar hangi havuzda yüzüyordur. Evde 10 tane havuz var. Kızlar! Oğlum evde o kadar çok havuz var ki. Herif resmen havuzlar aramaya gitti. Oriyam kızların nerede olduğunu bilmiyor. Lan bu evde hayvan kaybolur. Baksanıza. Bir odasına girseniz oriyam. Diğerine gitmeniz bir saat alır.
Ejder oğlum ne oldu sana böyle? Oğlum bu ne lan? Elmastan yuva mı? Oha! Ejder ne oldu sana? Vallahi ne olsun Terminatör. Zamanla zenginledik ya. Sahibim sürekli rütbe atladı. En son emniyet müdürü oldu yani. Los Santos'ta emniyet müdürü. Yani oradan sonra zaten zenginledik bayağı. Ay maşallah. Ne güzel zenginlemişsiniz öyle. Yalnız senden için görevi bıraktı dediler. Niye bıraktın Ejder? Niye bırakmayayım? Yani bunca yıl çalıştık. Yeter artık değil mi? Bir emekliliği hak ettim diye düşündüm. Ondan sonra baktım sahibin durumu iyi. Ben saldım ya. Oğlum. Oğlum mama kabı bile elmastan lan. Bakayım bir. Hakikaten elmastan. Oğlum evin her yeri elmastan. Şuna bakar mısınız? Bu nasıl bir zenginlik lan? Oğlum Ejder, bu zenginlik iyi güzel hoş da çok güzel bir zamanda bırakmadın ya mesleği. Yardımına ihtiyacımız var. Sensei diye bir hayvan var, onu bulmamız lazım. Bize düşman. Şşş, terminatör terminatör, dur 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 dur. Hiç başımı ağrıtma. Ben artık dedektifliktir, polisliktir öyle şeylerle uğraşmıyorum. Benim işim artık eğlence, parti. Biftek yer miyiz? Gelin gelin biftek yiyelim. Biftek mi? Vallahi ben yerim. Yerim. Abo Ejder. Beyaz Pitbull Jack videoyu bitirmek için <laughs> patisinden geleni yapıyor. O camları nasıl kırdın Jack? Jack. Vallahi ben yerim. Yerim. Oraya babacım ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Biz buraya biftek yemeye mi geldik? Oraya Sensei'yi bulmak için geldik ya lan. Dur biraz Terminatör ya dur. Allah Allah, 12 saattir yoldayız. Acıktık yani. Aç pitbull konuşmazmış derler. Önce yemek yiyelim. Oraya öyle bir laf yok bile lan. Atasözü uyduruyorsun kendi kendine. Oraya. Vallahi Terminatör, babama katılacağım aklıma gelmezdi ama. Oğlum biftek çok iyi duruyor lan. Dalıyorum ben de. Ya abicim bari sen yapmasaydın ya, sen yapmasaydın. Oraya Mike abimi de kaybettik. Oğlum ya. İyi güzel hoş her şey de bizim acilen Sensei'yi bulmamız lazım. Biz burada süper ultra lüks bir malikanede keyif geçirmeye gelmedik. Oraya Ejder komiseri tekrardan gördük ama Ejder komiser mesleği bırakmış oğlum ya. Lan bize yardımcı olur diye geldik. Şuna bak, bizimkiler ziyafet çekiyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Ulan Sensei'yi bulmamız lazım bizim Sensei'yi. Oraya Ejder komiser sen de bu kadar rast zenginledin. Niye bıraktın mesleği ya? Niye bıraktın? Allah'ım videonun sonuna geldik. Lakin benim acilen Sensei'yi bulmam lazım. Burada vakit kaybedemem. Terminatör burada vakit kaybetme. Git Sensei'yi bul. Ailenin güvenini sağla diyorsanız videoya yorum atmayı. Aman Terminatör, hazır gelmişken birazcık Ejder Komiser'le takıl. Hayatın tadını çıkar diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oraya. Bu seri sizin yorumlarınız ve görüşlerinizle ilerliyor. O yüzden tepkinizi koyun. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve eski dostumuz Ejder'i ziyarete geldik. Arkadaşlar, Sensei üstümüze o kadar çok geldi ki biz de bulabildiğimiz her türlü yardıma koşmaya başladık. Ve eski dostumuz Ejder'den yardım istemeye geldik. Biliyorsunuz kendisi polisti. Artık işte polis değil, gördüğünüz gibi her şeyi bırakmış ve böyle bir malikaneye yerleşmiş. Sahibi artık aşırı zengin olduğu için çalışmak zorunda da değilmiş. Lakin bizim sağlam bir polis köpeğine ihtiyacımız var. Terminatör için vakit daralıyor. Çünkü Sensei gitgide hırçınlaşmaya başlıyor. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce Terminatör burada şöyle güzel bir tatil mi yapsın? Yoksa Sensei'yi bulmanın ve onu durdurmanın yollarını mı arasın? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yalnız Terminatör şey diyeceğim lan. Oğlum hortlak. Hortlak nerede lan? Biz dayak yedikten sonra hortlak kafeste yoktu. Ponza, hortlak nerede? O ne ya? Harbiden lan. Oğlum hortlağı unuttuk lan. Ben hortlağın olmadığını farkına varmadım bile. Hortlak nerede? Terminatör Sensei o hortlağı hapse kapatmak istemedi. O yüzden siz bayıldıktan sonra onu saldı gitti. Lakin niye öyle yaptığını ben de bilmiyorum. O niye ya? Ne demek Sensei saldı gitti? Nasıl olur? Sensei'nin hortlakla ne işi olur lan? Oğlum hortlağa ben her şeyi anlatmıştım. Hortlakla anlaşmıştık biz. O niye ya? Lan Sensei'nin arkasından gitmiş olamaz. Hayır. Buna inanmak istemiyorum. Ya günlerdir yürüyoruz Sensei. Ben artık perişan oldum ya. Tamam. Beni o hayvanların gazabından kurtardın da. Sen ne istiyorsun benden? Ne isteyeceğim evladım? Senin ve benim güvenliğimi istiyorum. Ponza bize ihanet etti. Hain de evladım o hain. Seni de kandırdı, beni de kandırdı. Ben senin babanın hikayesini detaylı bilmiyordum. Ponza ikimize de oynadı. Lakin bu Terminatörü de masum kılmaz. Senin babanı Terminatör öldürmedi mi? Öldürdü. Ama babamla kardeşim hak etmişler. Olabilir. Lakin sonuçta Terminatör bir katil. Ve Terminatör'den intikam almamız gerekiyor. Sen hem babanın ve kardeşinin intikamını hem de adaletin sağlanmasını istemez misin? Ben seni öyle yetiştirmedim mi?